Buse. Gel kızım yanıma bir konuşalım.
Bana bak Rıza, bu dellenmelerine bir çare bulacaksın. Doktora mı gidiyorsun, beynini mi yıkatıyorsun, ne halt ediyorsan et. Küçücük yavrumun yüreği ağzından düşüyordu. Yeter artık.
Hadi. Hadi.
Yemeğin ortasına nasıl yapayım şimdi?
Ama o da sizin probleminiz. Ya bekleseydim bari yemeklerimiz bitseydi. Vakit yok ki.
Tamam, buldum bir şey ben.
Ya ben düşündüm de benim hiç iştahım yokmuş. Hadi size afiyet olsun, bana da müsaade olsun.
Hayır efendim, hiçbir şey olmasın, otur yerine.
Kerem nereye?
Anne, Almanya'dan arkadaşlar geldi, onlara hoş geldin partisi düzenliyoruz Galata'da. Ben gidiyorum.
Ya ben senin bilirim o partileri. Nereye?
Pardon?
Ne demek pardon?
Ay üstüme iyilik sağlık. Hülya sen sus.
Görüyorsun bak. Ailemin içinde sen utanmıyor musun? Senden izin mi alacağım bir de?
Yeter ya. Akşam akşam nereye gidiyorsun sen burada beni tek başıma bırakıp? Kocam değil misin? Yanımda otur.
Bana bir daha sesini yükseltirsen.
Ne olur sesimi yükseltirsem? Bir gece de otur aşağıda film izleyelim canım.
Aa, susun bakayım, oturun yerinize. Evet, Almanya'dan arkadaş geldiyse ona gidilecek, hoş geldin denilecek.
Ama Muhsin amca yani yemekteyken olacak iş mi biliyorsunuz Kerem'i?
Kızım tamam, bir dakika. Sen de gidersin. Birlikte gidersiniz. Yeni insanlar tanırsın, bir hava alırsın, değişiklik olur senin içinde.
Yok baba, o kadınların gelebileceği türden partilerden değil o.
Aa.
Ben giderim şimdi. Hadi eyvallah.
Ne demek ya? Nereye gidiyorsun? Karının olmadığı yerde sen de olmayacaksın bundan sonra.
Babacığım rezervasyon kalmamıştır şimdi orada.
Sen evli bir adamsın. Bitti öyle erkek erkeğe kakara kikiri ha ha hihiler. Rezervasyon yoksa da bir sandalye rica edersiniz, sıkışırsınız masaya oturur Ayşe'de. Hadi bakayım öp karını, barışın, tut elinden beraber gidin. Hadi ne duruyorsun? Ha? Hadi bakalım beklemeyin hadi. Hadi güle güle. Allah Allah ya.
Hazal. Efendim Hazal'cığım. Emin misin bizim evde düşürdüğüne? Tamam şimdi ben bakarım sonra sana haber veririm, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne oldu ya?
Ne olmuş Yelda abla? Ay Hazal aradı. Tarağını düşürmüş burada herhalde. Neyse neyse siz yemeğe devam edin, ben bir bakıp geliyorum.
Ceyda ne oldu kızım? Yemeği mi beğenmedin? Suratın bir düştü öyle.
Aa yok Muhsin amcacığım, her şey çok güzel. Ben zaten bayılırım brokoliye.
Hey, afiyet olsun. Suyunu da iç arada, suyunu.
Haklısınız, bugün çok az içtim. Biraz su içeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?